Arkadaşlar hoş geldiniz kanala. Sizlerle beraber slot oyunlarını izliyoruz. Slot oyunları Sweet Bonanza 1000'deyiz. 10.000 liralık bir free spin'e giriyoruz. Sizlerden şöyle bir ricamız var. Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Sol altta gördüğünüz gibi 500 lira veriyoruz. Harşif veriyoruz. Buna katılabilmeniz için Telegram kanalımıza katılmanız gerekiyor. Aynı zamanda videomuzu beğenip kanalımıza abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. 500 lira direkt cash olarak veriyoruz ve buna katılım için videomuzu beğenip Telegram'a gelmeniz gerekiyor. Ve sizler de böyle güzel kazançlarınız varsa bizlere paylaşabilirsiniz. Dayı Bey kanalıyla, Dayı Bey'in yardımıyla sizlerle beraber güzel bir seri yapmaya çalışacağız. Güzel kazançlar izleyeceğiz. Geriye yaslanın ve izleyelim. Arkadaşımız burada 63 bin lirayı efsane bir şekilde girer girmez zaten vurdu. Ama üzülmeyin, bir sonraki oyunlarda bunun kadar güzel olacak. Hadi bakalım. 63 bin lira oldu. İyi, güzel, temiz, güzel kazanç. Bir sonraki oyuna geçelim. Yine Sweet Bonanza 1000'deyiz. 1500 lira bir free spin'e girmiş arkadaşımız nasıl bir kazanç yapmış izleyelim. Çok fazla şey yapmak istemiyorum ama güzel kazançlar izleyin ya. Hadi. 9 oyunu var. Üzümler, muzlar, erikler patlasın. Efsane efsane gidelim. Güzel, artı 5'i aldı. Devam ediyor. Güzel abi, güzel. Ben bu oyunları seviyorum. Can sıkıntısından zaten düştük buralara. Bu arada dostlar kimseye tavsiye etmiyorum. Evde denemeyin. Ben sadece bütçemin üstünde kalan bir kısmıyla oynamaya çalışıyorum. Aynı zamanda sizlerden gelen güzel kazançları derliyoruz. Yani bu zevk meselesi. Kimseye tavsiye etmiyorum. Eğer sizler de bu şekilde oyun oynuyorsanız bizlere paylaşabilirsiniz. Nerede oynayacağınızı da merak edenler varsa da yorumları sizler için bırakıyorum. Oradan güvenli giriş linkleriyle Dayı Bey referansıyla üye olabilirsiniz. Güzel deneme etkinlikleri var. Oralardan da katlayabilirsiniz şansınızı. En azından ya ben bir şansımı denesem ne olur sorusunun cevabını sizlere önerdiğimiz mekanlarda, sitelerde deneyebilirsiniz arkadaşlarım. Güzel şansınızı deneyin. Orada ortalama 10.000 liraya yakın deneme etkinlikleri var. Şansınızı deneyin arkadaşlar. Her siteye üye olabilirsiniz yani. Daha ne olsun? Daha ne yapalım? 3 oyunumuz daha var. Zaten alacağını aldı. 1000x'ini koydu. Güzel. 2 oyunu var. Bir oyunu. Yok. Bundan sonra bir 1000x düşer mi diye bekliyorum ama düşmeyecek gibi ya. Zaten düşmesin abi. 1500 lira 38.000 lira para kazanmış ya. Neyse, bir sonraki oyunumuza geçelim. Bir sonraki oyunumuz Atlantis oyunu arkadaşlar. 2000 liradan free spin'e giriyor. Bakalım ne kadar kazanmış.
Atlantis şehrindeyiz. Kayıp Atlantis şehrine hoş geldiniz. Hadi bakalım. Hala şu videoyu beğenmeyenler varsa lütfen rica ediyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğenin. Beğenmeniz bizler için önemli. Etkinliğimize katılın arkadaşlar. Aynı zamanda FS kodları da atıyoruz. Onlar için de Instagram kanalımıza gelebilirsiniz. O da aşağıda kayıtlı olacak. Şimdi bu arkadaşımız ne yapmış izleyelim. Abi 456 lirası var. Bekliyoruz. Güzel bir kazanç olması. 11 oyunu kalmış.
Poseidon's Wrath. I am the god of seas.
3x var.
Poseidon's Wrath.
Yakalayamıyor ki. Yakalasa güzel olacak da yakalayamıyor. 4x'i topladı. 7 oyunu kaldı. Neyse. İzliyoruz. 6 oyun 120 liraya aldı. Tamam.
Poseidon's Wrath.
Vallahi 9x'i aldı buradan. Güzel gibi duruyor. 29 lira yaptı. 39 lira yaptı.
Approaches.
Yani 2x ile 3x ile 9x ile bu kasa öyle bir efsane kasalara yükselmeyecek ama bana kalırsa sonlara doğru biraz şişirecek, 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 şişirecek. Atlantis'teki kralımız, yüce kralımız güzel şeyler yapacak diye bekliyorum. Umut ediyorum. Çok da spoiler vermek istemiyorum. Tamam, 30 lira patladı. Şunlar patlayacak gibi. Patladı. İnciler de patlar mı? İnciler de patladı. Yeşiller patlayabilir. Vazolar patlayabilir ama kaçırdı. 56'yı çarptı. 18x'e 1000 lirayı da buradan aldı. Güzel gibi gidiyor. Bir oyunu kaldı. Yine böyle bir efsane bir kazancı göremedim daha. Son oyundayız. Son oyunda güzel bir şeyler yapar mısın? 21 lira yükseldi. Maviler patlar gibi. Yüzükler. Sonra şunlar. Güzel bir çarpan attı oraya. Kralım güzel 2x yakaladı.
Poseidon's Wrath.
354 lira yükseldi.
Oceans Unleashed.
Ve bir 2x daha 404 lira yükseldi. Anam sen ne yaptın ya? 8888 çok tehlikeli bir rakam değil mi? Vallahi güzel. Hayırlı olsun arkadaşım. Çok güzel kazanç. Vallahi farklı oyunlarda güzel kazançlar izlemeye hasretiz. Bir sonraki oyuna geçelim. Bir sonraki oyun yine Sweet Bonanza 1000'de 2000 lira bir free spin arkadaşlar. Slot oyunları Sweet Bonanza 1000 gerçekten çok güzel kazandırıyor. İyi bir oyun arkadaşlar. Buradaki önemli husus güzel yerlerde şişirdiğimde 1000x atıp yakalayacak o kadar yani. Bakalım bu arkadaşımız ne kadar kazanmış. 1000x yakaladı şu an, şişirebilse de keşke çok daha güzel olurdu. Yani bu saatten sonra bir daha 1000x gelirse kötü yere girecektir. Ama izleyelim. Belki bu oyunda farklı şeyler olabilir. Bizi yanıltabilir. Ki inşallah bizi yanıltır. Bakalım ya. 11 lirası var. 10 oyunu kaldı.
Şimdi 5x yakaladı. Karpuzları gördü. Üzümleri gördü. Gitti. Ama yine de güzel çarpan topladı. 241 lira. Biraz daha devam etmeye ihtiyacımız var. Burayı kaçırdı. 7 oyunu kaldı. Aslında bayağı bir oyunu var. Ve bu oyunda yani 1000x bir daha yakalarsa süper olur. Gerçekten süper olur.
Nice.
Nice dedi ama bir şey yapamadı. Neyse yapsa da iyiydi. Yapamadı ama. 5 oyunu kaldı. 4 oyunu var. 3 oyun. 2 oyun, 1 oyun. Bitti. Bu boşa geçti ya. Keşke artı 5 vermeseymiş. Boşuna zamanı harcadı. Ama yine de güzel kazanç. Yakışır. Yakışır. Bir sonraki oyuna geçelim. Üf. Bir sonraki oyun dedemizden Zeus dededeyiz. 300 liralık bir free spin izliyoruz. Küçük kasa severler için efsane bir oyun arkadaşlar. Sweet Bonanza'dan sonra en çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi Gates of Olympus 1000 Zeus. Dedemizin yanındayız. Dayı ne kadar da sevmese ben seviyorum. Güzel kazançlar ödemişliği var. Bana birkaç kere max win düşmüşlüğü de var. Bakalım bu arkadaşımız burada max win yakalayabiliyor mu? İzleyelim. 250x'i zaten koydu. 7230 lirası var. 2x yakaladı buradan. Bir çarpan daha atacak gibi duruyor. Zeus'un bakışı ama yok. Fake attı. Fake attı. Kaç buradan. Kaç kaç kaç. 252x. 3 oyunumuz var. Pardon, 11 oyun. 3x'i kaçırdık. Sanırsam Max'ini göremiyor gibi. Çünkü şu saate kadar zaten 1000x'e çıkması lazımdı oyun. Ama güzel yerleri, güzel şişirmeler 2x'e çok şeyler başarabilir oyun. Potansiyel var. Görebiliyorum. Görebiliyorum. Dayı görebiliyorum. Hop. Buradan 5x yakaladı. 28 lira. 252 de buradan var. Zaten 31 lira yükseldi. Sarılar geldi. Belki kırmızıları görebilir. Göremedi kırmızıları ama olsun. Olsun, 32 lira bir çarptı. 8400'ü koydu. Anam sen neler yapıyorsun ya? Devam et bakalım. Güzel de gidiyor ama. Tamam. Sarıları görsün. Bir 10x at şuraya. Bir şeyler at şuraya dede. Karışık git ortaya. Vallahi şu an yakışır. Güzel bir çarpan yakışır buraya. Ama kaçırdı. Olmadı be dede. Olmadı be. Seni bu kadar savunurken, ölerken, selerken. Neyse şuradan bir 2x yakaladı. Ama devam edemedi. 3 oyunu kaldı. Son oyunda güzel bir şeyler yaparsa keyfimiz yerine gelir.
Son oyunda dedeciğimiz, neyse kaç buradan, kaç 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 kaç. 300 liradan 16.800 kazanmış, kaç. Evet, Sweet Bonanza'ya kaçtık. 2000 lira free spin tekrardan izliyoruz arkadaşlar. İzleyelim bakalım neler ödüyor neler ödemiyor. Nasıl bir oyun olacak. 8 oyun. Hala videomuzu beğenmeyen arkadaşlarımız, dostlarımız, kardeşlerimiz, büyüklerimiz, küçüklerimiz lütfen videomuzu beğenin. Rica ediyorum arkadaşlarım. Aynı zamanda sol altta gördüğünüz gibi 500 lira veriyoruz, cash veriyoruz. Bunun için de Telegram'a gelebilirsiniz. FS kodları ve hediyeler için de Instagram'a gelebilirsiniz. Dostunuz 1000x'e yakalıyor. 11 lira. Erikleri gördük. Karpuzlar, muzlar süper duruyor. 20x'te çerez niyetine. Üzümleri de görür mü? Göremedi ama çerez niyetine 1020x'e zaten 25.000 hatta 26.000 lira para alıyor. Valla bu sizden gelen güzel kazançlar beni de böyle ağzım biraz sulandırmıyor değil. Ben de şansımı denerim ama bu kadar kısmette değiliz maalesef. Ama şansımızı deneriz. Şansımızı denediğimiz videoları da sizlerle paylaşacağız. Takipte kalın arkadaşlar. Son oyun kaçırdı. Olsun. Mükemmeldi. Hemen kaçıyoruz boyulan. Evet, Starland Prenses 1000'deyiz. Prenses gibi bir hatunun yanındayız.
Free spins.
İzliyoruz. 500 lira bir free spin. Hadi bakalım.
Let's go.
Let's go. Yandan yandan hadi bakalım. Prenses yandan yandan şöyle. Yandan yandan hadi.
Star Kiss.
Çat. 2x attı ama az attı. Az attı bu, az bu az.
Bright.
Evet.
Celestial Bliss. Comet Blast.
10x yakaladık ama. Kalpler kalpler çok güzel ya. 55 lira yükseltti. 57 lira yükseltti. 62 liraya yükseltti. Sarılar geldi. Belki şu kırmızılar gelebilir. Süpersin ya. 3x attı oraya. 13, 15, 115.
Cool.
Helal olsun. Güzel. Güzel. Buran 1800'ü koydu. <clears throat> Yani küçük kasa severler için bence çok güzel bir oyun. Starlight Princess 1000 küçük kasaları çok güzel ödemeler yapıyor. Aylar gelebilir. Süpersin. Bundan sonra devam etmedi. Etse de iyiydi. Çarpanlarımızı şişirmemiz gerekiyor. 15x orası biraz zayıf kaldı ama
Comet Blast.
hanımefendi bir şeyler yapabilir gibi ya. 2x'imiz var.
Divine.
Gitti. 17x. Burası güzel. Ama gitti.
Magnificent.
5 oyunu kaldı. 20x'i var. Sonlara doğru çok güzel bir şişirme. Parayı alabilirse bence vitrinlik bir oyun olabilir.
Son oyunda gelecek bir şeyler mi? Gelecek mi? Sıraları gör.
Nice.
Yok. Öyle çok fazla aman bir şey gelmedi. Yani Star ve Prenses beni biraz üzdü ama küçük kasa için bence iyiydi. Farklılık olsun dedik. Kaçalım buradan. Evet. Yine Sweet Bonanza 1000'deyiz. Yine 1000 liralık bir free spin'deyiz. 4 tane şekerimiz. Muzlarımız var. Eriklerimiz var. Karpuzlarımız var. Her şeyimiz var ve oyuna geçiyoruz. Başla, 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 başla. 800 oyunumuz var. Güzel. Şimdi şöyle sağlam bir yere 1000x atması çok güzel olur. Hadi bakalım. 1000x yakaladı. Erikleri gördü. Muzlar, üzümler çok güzel duruyor. Elmalar da çok güzel duruyor. Muzları da gör. 1010x şişirmeye de devam ediyor. 1000 liraya buradan rahat bir şekilde 10.000 lira yapıyor. Çok güzel değil mi ya? 1000 liraya 10.000 lira yapıyorsun tek seferde. Karpuzlar, üzümler, muzlar yok. Bence iyiydi ya. Neyse, serimizin sonuna geldik arkadaşlar. Güzel seriydi. Sizlerin de böyle çok güzel vitrini kazançlarınız varsa arkadaşlarım bizlere paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. 500 liralık etkinlik içinde Telegram'a katılın arkadaşlar. Oynadığımız mekanların da adresi aşağıda sabitli.